Sevgili çocuklar, merhaba, nasılsınız? Keyfiniz yerinde mi? Güzel. Sizin keyfiniz yerinde olursa bizim de keyfimiz yerinde olur. Burada biraz sonra eğleneceksiniz inşallah. Burayı sizin için yaptık. Biz sizi çok seviyoruz. Öğretmenlerimizi seviyor muyuz? Evet. Size başarılar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Anne babanıza çok selam söyleyin. Hepinizin yanaklarınızdan öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Kıymetli gençler, kıymetli yavrularım, iyi ki varsınız, iyi ki bizimle berabersiniz, iyi ki bugün sizlerle burada bir aradayız. Günümüze renk kattınız, günümüze keyif kattınız, günümüze neşe kattınız. Yıllar sonra yine o çocuk sesleriyle İstiklal Marşımızı söylemenin keyfini bizlere yaşattınız. Kütahya'mızda da hakikaten spor anlamında çok ciddi gelişmeler var. Bugün şu anda içerisinde bulunduğumuz spor salonumuzda yakın bir zaman içerisinde tamamlandı ve faaliyete geçti.
İçin lütfen çocuklarımızı arka tarafa alabilir miyiz? Açılış törenimiz için antrenörlerimiz çocukları arka alana
Spor her yerde projemizin lansmanında bir araya gelmekten büyük mutluluk duyuyoruz. Bu proje sporun hayatımızın her alanına dahil olmasını sağlamak ve toplumun her kesimine ulaşarak daha sağlıklı, daha aktif bir yaşam tarzını teşvik etmek amacıyla hayata geçirildi. Spor sadece bir etkinlik değil, sağlıklı bir yaşamın, dayanışmanın ve birlikte hareket etmenin temelidir. Amacımız sporu yalnızca belirli alanlarda, belirli bir zamanlarda yapılabilen bir aktivite olmasını engellemektir. Spor her yerde diyerek sporu herkes için erişebilir kılmayı hedefliyoruz. Bu noktada Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüz halkımıza her türlü imkanı sağlamakta ve gün geçtikçe sporla buluşan kişi sayısı artmaktadır. Kütahya'mızda şehir merkezimize uzak mahalle, köylere kadar her yerde sporun yaygınlaşmasını sağlamak, gençlerimizi spora teşvik etmek ve toplumda hareketli bir yaşam bilincini arttırmayı temenni ediyoruz. Spor kenti Kütahya Parolasıyla çıktığımız bu yolda okulları, parkları, mahalleleri, sahaları, sosyal alanları spor merkezi haline getirebilmek için çalışmaya devam edeceğiz.